Osimhen var. Oynadı şimdi Victor Osimhen'e. Osimhen bıraktı. İlkay Gündoğan'ın şutu direkten döndü. İkinci pozisyon üstten dışarı çıkıyor. Umut. Emre. Emre Akbaba yapılan müdahale, karar penaltı. Hakem beyaz noktayı gösterdi. Davinson'a da sarı kartını çıkarttı. Topun başında Umut Bozok var. Umut. Mutlu akşamlar futbol severler. Bu maçın simülasyonuyla sizlerle beraberiz. Videomuza like atmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler diliyoruz. İlkay Gündoğan. Salahi, Barış Alper Yılmaz döndü, Victor Osimhen oynadı. Osimhen şut pozisyonu arıyor. Victor Osimhen topu korudu. Victor Osimhen'e vurdurmadı. Mario Lemina. İlkay Gündoğan. Lemina. Barış Alper Yılmaz. Lang oynadı. Lang'ın şutu, kaleci uzandı Felipe. Çok güzel uzandı. Victor Osimhen. Barış Alper. Barış Alper Yılmaz. Osimhen'le anlaşamadı. Top Barış'ta kaldı. Torreira havadan Barış Alper'e doğru kafa vuruşu Felipe'nin kucağına gidiyor. Mario Lemina. Lang'a. Lang ileri doğru Victor Osimhen'e. Osimhen aldı topu. Victor Osimhen yaptı ortasını. Barış Alper kaleciden. Önce alamadı topu. Lang. Barış Alper Yılmaz. İlkay Gündoğan. Salah'a doğru. Osimhen var. Oynadı şimdi Victor Osimhen'e. Osimhen bıraktı. İlkay Gündoğan'ın şutu direkten döndü. İkinci pozisyon üstten dışarı çıkıyor. Galatasaray çok net iki pozisyon yakaladı. İşte Barış Alper'in kafa vuruşu. Öncesinde İlkay direği vurmuştu. Lang. Eren Elmalı'ya doğru. Eren. Verdi pasını Lang'a. Lang çekti. Victor Osimhen. Torreira. İlkay. Victor Osimhen vurdu Felipe. Yattı çıkarttı. İşte İlkay'ın bir önceki pozisyondaki şutu değerlendiriliyor. Fakat çizginin dışında gördüğünüz gibi. Sonrasında Barış Alper topu üstten dışarıya yollamıştı. İlkay yaptı ortasını. Kafa vuruşu Eren'in önüne düştü. Lang. Lang çekti. Lang'ın şutu Felipe. Torreira. Victor Osimhen. Victor Osimhen ve gol! Galatasaray yoğun baskı sonucu Victor Osimhen de golü bulmasını başardı. Durum 1-0 oluyor. İşte Victor Osimhen'in fileleri havalandırdığı gol. İlkay Gündoğan. Barış Alper. Osimhen'e doğru. Victor Osimhen. İlkay'a. İlkay Gündoğan sıyrıldı rakiplerinden teker teker. İlkay karşı karşıya Felipe'yi geçemedi.
Felipe kurtarıyor bu topu. Arkadaşlarına neden tutmadınız diyor. Torreira. İlkay Gündoğan. Torreira. Lang döndü. Vurdu. Felipe. Basit şekilde tutmayı başarıyor Felipe. Salegari. Umut Bozok. Umut Bozok şutunu çekti. Direğin dibinden kaç. Lang. Eren. Osimhen bastı aldı, direkt vurdu Felipe. Osimhen beklemedi, direkt vurdu. İlkay. Abdülkerim'e doğru Abdülkerim. Farkla dışarı vuruyor. Amper. İçeri sokuldu. Amper kaybetmedi. Amper vurdu. Savunmaya çarptı. Köşe vuruşu kullanacak Eyüpspor. Torreira. Lang. Lemina. Salah'a doğru. Salah'ı indirdi. Salah'ı yaptı ortasını. Victor Osimhen bekletmeden kaçtı. Bu pozisyon kaçtı, inanılır gibi değil. Victor Osimhen gole çok yaklaşıyor fakat top direğin dibini yaladı geçti adeta. Victor Osimhen kontra atak şansı Galatasaray için. Gabriel Sara, Barış Alper'e. Barış Alper, Lemina, Torreira, Barış Alper, İlkay sıyrıldı İlkay. Topu korumayı başardı. Salah'ı. Salah'ı bir kez daha İlkay'la oynadı. İlkay vurdu Felipe. Umut, Emre. Emre Akbaba yapılan müdahale, karar penaltı. Hakem beyaz noktayı gösterdi. Davinson'a da sarı kartını çıkarttı. Eyüpspor penaltı kazanıyor. İşte Sanchez'in yaptığı hareket penaltıya mal oldu. Topun başında Umut Bozok var. Umut. Hakem düdüğünü çaldı. Umut Bozok ve gol! Umut attı golünü. Skora eşitlik geliyor. Eyüpspor 1-1 yakaladı. Umut bu şekilde atıyor golü. Victor Osimhen. O taraf oynamadı. Gabriel Sara. Sara. Yunus Akgün'e mükemmel bir pas. Felipe. Pozisyon devam edecek Barış'la. Barış Alper de vurdu. Felipe ikinci kez kurtarıyor.
Umut mükemmel sıyrıldı. Bıraktı. Bir şut Uğurcan. Victor Osimhen. Maçta artık son dakikalara giriyoruz. Yunus Akgün. Sara. Yunus Akgün. Sıyrıldı Felipe. Felipe mücadeleye devam ediyor. Gabriel Sara yaptı ortasını. Torreira. Lucas Torreira. Victor Osimhen. Torreira'ya bir kez daha. Torreira çevirdi Barış'a. Osimhen'e doğru Victor Osimhen, Felipe. Peş peşe pozisyonlar Felipe. Barış. Kafa vuruşu Felipe bir kez daha tuttu. Ve simülasyonumuzda son düdük geliyor. Galatasaray Eyüpspor'u mağlup edemedi. Çok çabaladı ama Felipe takımına puanı kazandırmasını başardı. Galatasaray'a 3 puanı vermedi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videomuza like atmayı, hype puanı atmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi günler.